Sokak köpeği terörü son olarak Erzurum'da yaşandı. Arkadaşıyla okuldan çıkıp evlerine giden 8 yaşındaki Ela Sarıtaş bir anda sokak köpeklerinin saldırısına uğradı. Kulağının bir kısmı kopan minik Ela vücudunun çeşitli yerlerinden de yaralandı. Baba Yunus Sarıtaş sorumlulardan şikayetçi olacağını söyledi. Tekman ilçesi Toptepe Mahallesi'nde yaşayan Müjde Yunus Sarıtaş çiftinin 4 çocuğundan en büyüğü Ela Sarıtaş, okuldan çıkıp bir arkadaşıyla evine giderken sokak köpeklerinin saldırısına uğradı. Arkadaşının kaçarak kurtulduğu saldırıda kanlar içinde kalan Sarıtaş'ı yoldan geçen 14 yaşındaki kız çocuğu kurtardı. Köpekleri uzaklaştıran kız daha sonra Sarıtaş'ı evine götürdü. Yunus Sarıtaş kızını hemen Tekman Devlet Hastanesi'ne götürdü. Burada ilk müdahalesi yapılan küçük Ela sevk edildiği Erzurum Şehir Hastanesi'nde tedaviye alındı. Köpeklerin saldırısında kızının kulağından küçük bir parçanın koptuğunu söyleyen baba Yunus Sarıtaş, 4 çocuğunun en büyüğü olan kızı Ela için çok üzüldüğünü ve endişe ettiğini ifade etti. Sarıtaş, "Kızım okuldan gelirken yaklaşık 10 köpeğin saldırısına uğradı. Ben koştum ama yetişemedim. Oradaki vatandaşlar kızımı köpeklerin elinden kurtardı. Hemen ben de hastaneye getirdim. Kızım başından, sırtından, kulağından, karnından ve kalçasından yaralandı. Kızım ölümden döndü. Kafasında derin bir yara vardı. Köpek ısırması olduğu için dikiş atılmadı. Farklı bir müdahale yöntemi kullanıldı. Henüz kuduz teşhisi konulmadı. Sorumlulardan şikayetçiyim. Gerekenin yapılmasını istiyorum, dedi.